Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ne zamandır problemlerle ilgili, yani özellikle karışık problem, yani sayı problemi de olabilir ama genel karışık problemlerle ilgili böyle şekilli sorularla ilgili özellikle bana bununla ilgili geri dönüşler var. Ben de en azından bununla ilgili bir video çekmek istedim. Bunu iki parta ayıracağım. Çünkü sorular çok güzel, çok da uzun zaman alsın istemiyorum. O yüzden kaçınılmaz problemler diye part 1 ve part 2 olacak arkadaşlar. 10 sorudan oluşacak. 5-5 şeklinde çözeceğim arkadaşlar sizlere. Yararlı olmasını ümit ediyorum. Sizler de abone olup destekler vererek ve zil butonunu açarak videolardan haberdar olabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Ve birinci soruyla başlıyorum. Evet arkadaşlar, geldik birinci sorumuza. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Aşağısı 2 fazla, aşağısı 2 fazla, aşağısı 2 fazla, böyle gidiyor. Ve şurada bir şey daha olmalı. Çünkü sistem o şekilde ilerlemiş. Aşağısı 2 fazla, ardından son B ile bitiriyor. Yani B, yani üst satır bir tane fazla terim. Bunu sanki söyleyebiliriz. Sonra şuna dikkat ettim. Aşağıda kaç tane terim var bilmiyorum. N tane olsun. Ama 2 fazla, 2 fazla, 2 fazla, 2 fazla, n tane 2 fazla. Yani aşağısı 2n fazla. Ama diyor ki yukarısının toplamı 31 fazla. Demek ki bu fark oluşturan B, yani B'den o 2 fazlalık yaratan 2n'yi çıkarırsak 31 oluyormuş. Yani o 31 fazlalığı yaratanın, çünkü aşağısı hep 2 fazla, o zaman bunu yaratanın B olması gerekir. Peki aşağıda terim sayısı hesaplıyorum. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı 4'er 4'er artı 1 terim sayısına n demiştim. Bunu öbür tarafa attım arkadaşlar. Öbür tarafa attım. N eksi 1 oldu. Ardından da içler dışlar yaptım. Yani a eksi 5 4n eksi 4. Öbür tarafa attım. 4n artı 1. Arkadaşlar hep o iki fazla diye gidiyordu ya. Yani mesela burası 4n artı 1. Dikkat edin. 3, 5 bakın 7. 7, 9 bakın 11. Hep şurası hep 2 fazla. Yani bunun da 4n artı 1'den 2 fazla. Yani 4n artı 3 olması gerekiyor. Peki şu çıkarma işlemini yaparsam elimde 2n artı 3 kalmaz mı? Evet. 31. Öbür tarafa attım. 2n 28. N de buradan 14 dedim. Yani A'yı şurada yazarsam 4 kere 14 56, 1 de oradan 57. B'de 2 fazlası demiştik. İstiyorsanız yerine de yazabilirsiniz tabii ki. O da 59. Şimdi bizden istediği 2A 1 de B. 2 ile 57, 1 de 59. Arkadaşlar burası 114. 59 ile beraber de 173 dedik ki sorumuzun cevabı bu şekilde bitmiş oldu. Güzel bir soru. ösym tarzı demiş zaten. Arkadaşlar madalyon yayınları yanlış hatırlamıyorsam kaçınılmaz problemler diye başlık atmış. Ben de o başlığı attım. Eğer yanlış hatırlıyorsam da kusura bakmasınlar. Ama ben madalyon yayınları diye hatırlıyorum. Arkadaşlar burada şekilli sorularda özellikle yani bir yorum yapacağız ama bu yorumu yapmak için birden fazla bilgi gerekir. Çünkü tek bilgiyle soruyu çözemeyebiliriz. O yüzden de ikinci bir bilgi terim sayısı n diyerek aslında soruya başka bir boyut kazandırmış olduk. Evet arkadaşlar geldik ikinci sorumuza. Şimdi arkadaşlar burada aslında bize bir şeyler söylüyor ama yani ben en son nerede durduğumu bilmiyorum. A dedim. En son nerede durduğumu bilmiyorum. B dedim. Yani tabi bu durduğu anlamı taşımıyor ama diyor ki ikisi arasındaki fark 58. Şimdi ben bir şeye dikkat ettim. Arkadaşlar şöyle gidiyor ya. Şuradan itibaren fark kaç? 2. Fark kaç? 4. Demek ki böyle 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 şuradan itibaren bir düzen kazanıyor. Yani fark 2, 4, 6 diye böyle gidiyor. Gerçekten yazarsanız en son 58'e kadar acaba kaç tane yazdım? Yani terim sayısı bulacağım. Son terim eksi ilk terim artış miktarım ikişer ikişer artı 1. 56 2'ye böldüm 28, 1 ekledim. 29 tane sayı yazmışım arkadaşlar. Yani şuradan itibaren buraya kadar 29 tane sayı yazılmış. Her ikisi için de öyle. Her ikisi için de öyle. Peki A ve B'yi nasıl bulacağız? Şimdi arkadaşlar A'yı bulacağınız taktiği anlatıyorum. Şöyle. Şimdi mesela şu 5'ten yola çıkın. 5'e 4 eklediniz 9. 5'e 8 eklerseniz 13. 5'e 12 eklerseniz yani 5 üzerinden gidersek sanki daha güzel oluyor. 5'e ekleyelim. Ama 4 ekledim bir defa. 8 ekledim 2 defa. Demek ki terim sayısı mesela kaç gidiyorum? 1, 2 gidiyorum. O yüzden 8 ekliyorum. O zaman 29 defa 4 eklersem A'yı bulurum. Aynı şey bence B için de geçerli. Bakın.
5'ti. 2 ekledim 7. 4 ekledim 9. Yani 1, 2. O yüzden ikişer ikişer. O da 5 ekleyeceğim ama 29 kere 2. Çünkü o ikişer ikişer gidiyor. İşte bence burayı görmek mesele. Burayı görebiliyorsanız soru bitti. Burası 110, 116, 5 ile beraber 121. Burası 5, burası da 58. Şurası 58, 5 de buradan 63. Eğer toplarsak da 184. Zaten bu iki sayının toplamını bizden sormuş oluyor. Arkadaşlar ilk başta şöyle bir şey dikkat ettim. Mesela 1 3 2 fark 5 5 0 oldu. Kafam karıştı. O yüzden 5'ten sonra sanki 2 4 yani düzenli fark geliyor. O yüzden 5'ten sonraya aldım. Yani 1 3'ten başlamamın sebebi 1 3 ile 2 fark, 5 5'te 0 fark oldu. Kafam karıştı. O yüzden 5 5'ten itibaren daha düzenli olduğunu fark ettim. Arkadaşlar şunu çok iyi biliyorsunuz artık. ösym böyle sayı çeşitlerini bir şekilde oluşturuyor. Burada da şöyle bir tanım yapılmış. Diyor ki P bir asal sayı, tamam. 2P artı 1 yaparsan o da asal çıkarsa P'ye Sopi Germen asalı denir. Yani mesela P 11 asal, şu 11'i şurada yerine koymuş. 23 çıkmış, bu da asalsa o zaman 11 ile ilgili Sopi Germen asalıdır denir yorumu yapıyor. Yani benden de şunu istiyor. Mesela 7 asal mı? Evet. Yerine koy. Yani 2 kere 7 artı 1. 14, 15. Asal çıkmadı. Gitti işte. Yani 7 asal ama yerine koyunca da asal mı? Onu kontrol edeceğiz. Şimdi 13 asal. Yerine koyalım formülde. 2 çarpı 13 26 27 yaptı. Asal değil. 19 asal ama 2 çarpı 19 38, 1 de buradan 39. 39 asal değil çünkü 3'e bölünüyor, 13'e bölünüyor. 23 asal 2 çarpı 23 artı 1 46 47. Evet arkadaşlar 47 asal. O zaman bu tutar ama biz diğerini deneyelim. 31 asal ama 2 çarpı 31 artı 1 62 63 63 3'e bölünür. Asal değil. Yani şık asal yerine koydum 2P artı 1'de o da asal. O zaman Sopi Germen asalıdır. Cevabı alıyor. Sanki bilmiyorum. Çok da zor gelmemiştir. İlk iki soru buna göre biraz daha zordu tabii ki.
Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuz. Arkadaşlar özellikle böyle yılları verdiği zaman yaş sorularında öğrencilerin ben özellikle sıkıntı yaşadığını düşünüyorum. Çünkü karışık karışık yıllar veriyor. Öğrenciler de tereddüt yaşıyor. Arkadaşlar tereddüt yaşamayın. Herkesi 2013'e göre ya da herkesi 2017'ye göre yazmaya çalışın ya da 2014'e, yani ara yılları çok seçmeyin ama siz bilirsiniz, fark etmez, sonuç değişmeyecek. Ben herkesi 2013'e göre yaşlarını buluyorum. Takip edin beni. Şimdi bu 2 yıl önce, şimdi 8 ise 2 yıl önce 6. Bu 3 yıl önce 7, yani şunları artık sil. Bu 2017'den 2013'e o zaman 4 yıl önce 10 yaşında. Bu 1 yıl önce 8 yaşında. Bu da 2 yıl önce 9 yaşında. İşte bunlardan kurtulup hangi yılda bilmiyorum. X yıl sonra olsun. X artar. X yıl sonra X artar. X yıl sonra X artar. X yıl sonra yaşı X artar. X yıl sonra yaşı X artar. X yıl sonra yaşı X artar. Hepsinin toplamı 130 imiş. Topluyorum. Arkadaşlar sayıları topladığınızda 46, X'lerden de 6 tane olduğunu ve 130. Öbür tarafa attım arkadaşlar. Eksi diye 84 yapıyor. Her tarafı 6'ya bölersem de 14. Yani 14 yıl sonra yaşları toplamı 130 oluyor. Ama ben o 14 yılı hangi yaşlardaydı bunlar? 2013 idi değil mi? Yani 2013'ten hesap ettim. 14 yıl sonrayı da buradan hesap edeceğim. Yani 2027 yılında gerçekten söylenilen yaşları toplamı 130 olur mevzusu gerçekleşir. Lütfen özellikle yılları karışık verdiğinde bir yıla göre yaşlarını belirleyin ki sonra yorum yapmanız biraz daha kolay olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu partın son sorusu. Şimdi arkadaşlar öğrenciler ben işin açıkçası grafik sorularında sıkıntı yaşadığını, daha doğrusu biraz korktuklarını düşünüyorum. O yüzden de grafik sorusu sık sık çözmeye çalışıyorum. Şimdi açı 190, 360 olması için 170 derece. Ama bir şey dikkat ettim. 170 derecenin 340 gram un olduğu söyleniyor. Yani derecenin iki katı miktar. O zaman su için 150 derece ya, iki katı 300 gram su, maya 40 derece ya, hani iki katı ya, o zaman da 80 gram maya.
Yani toplarsanız arkadaşlar 720 gram toplam malzeme. Hamur uygun bir süre dinlendikten sonra tartıldığında bu kadar gram geliyor. Su buharlaşıyormuş bu arada. Şu ikisi arasında ne kadar bir fark var arkadaşlar? Yani 720'den 684'ü çıkardım. 36 gram suyun buharlaşması gerekir. Yani bu azalma buharlaşmadan oluyorsa buharlaşmalı. Diyor ki suyun kaçta? Suyun yüzde kaçı? 300 değil miydi? 36'sı. Yani 300'lük suyun 36'sı buharlaştıysa yüzde kaça tekabül ediyor diyor. Bunun 3'te 1'i, bunun da 3'te 1'i 12, yani yüzde 12'si buharlaşmıştır. Gönül rahatlığıyla diyebiliriz. Arkadaşlar lütfen bu tip sorularda önce daire sorularında açıyı, eksik açıyı bulup ve gram verilmişse bu sizin için nimet, çünkü açıyla gram arasında doğru bir orantı. Bakın iki katı orantı var. O zaman hepsi için iki katı orantıyı kullandım. Evet arkadaşlar, size bugün kaçınılmaz problemler gerçekten tam olarak hatırlamıyorum ama madalyon yayınları diye hatırlıyorum arkadaşlar. O yüzden oradan seçtiğim soruları birinci part ilk 5 soru, ikinci partta da bir 5 soru çözeceğim. Ve güzel sorular. Ben gerçekten yazarların da eline sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum buradan kendilerine. Güzel sorularla beraber en azından bu değişik soru tiplerinde yorumlar nasıl yapılır, şekilli sorularda da bunu görmenizi istiyorum arkadaşlar. Abone olarak destek vererek bizlere gerçek anlamda işimizi doğru yapıp yapmadığımızı göstereceksiniz. Bunu inanıyorum ve şimdiden beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.